Hesap. Ona da bir yolladım. Momo Ömer Faydın halkın hocası.
Hazırım, bir dakika.
Oo. Vay vay vay.
Welcome.
Ses az. Ses az hocam.
Welcome to my online.
Welcome hocam da ses bir tık az. Bu bu hangi cihaz?
Ee, öbür cihazım serbest. Bu cihazım şey tablet ya bu.
Efendim hocam? Çok az, çok az geliyor.
Bu tablet olduğu için dur o zaman başka türlü yapalım. Kulaklık takayım.
Oo.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi niyet ettim kulaklık takmaya.
Efendim hocam tam duyamıyorum da. Bir saniye.
Niyet ettim ya Rabbi kulaklık takmaya.
Kulaklık takmaya.
Heh.
Allah kabul etsin hocam.
Bakalım şimdi. Şimdi geliyor mu kurbanım?
Şimdi bir tık daha azaldı hocam.
Dur kulaklığımı takmamışım dur. Hoparlörde konuşuyorum, kulaklık yok. Ha şimdi bir konuşur musun kurban? Do you speak Turkish?
Hocam hala çok az.
Bakayım. Şu anda nasıl? Dur dur. Ha hoparlör uzaktaymış. Şimdi nasıl? Şu anda?
Biraz daha yaklaştırır mısınız hocam?
Yok başka yok oğlum. Dudağıma dokundu zaten. Gerisi yok.
Böyle yapıyor anlamadım hocam ya.
Gelmiyor. E demek yaşlanmış bizim tablet.
Tam olarak şöyle yapar mısınız hocam? Şimdi benim mikrofonumun sesi yüksek de. Merhaba Hüsamettin'ciğim, nasılsın? Cami mikrofonu gibi.
Ee, merhaba Hüsamettin'cim, nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun.
İyi olmanızı Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Bize böyle mektup yazıyorduk. Babacığım nasılsın, iyi misin? İyi olman Allah'tan diler, ellerinden öperim. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Dört gözle yaz tatili bekliyorum.
Kusura bakma. Samet şunu kötüye kullanma Allah aşkına, bak bilgisayarın sesini yükselttim. Hocanın <laughs> sesi bir tık daha yüksek gelsin diye. Kötüye kullanıyorsun şu an. Hocam bir konuşur musunuz? Şu sesinizi almam gerekiyor.
What I say?
You can say everything what you want hocam.
Hmm.
Slap hella some motherfucking business. If you if you don't call me about the money.
Aşkım yak kül et beni, aşkınla yak kül et beni, tek bulayım Mevlam seni, tek bulayım Rabbim seni.
Hareketli bir şey var mı? Serdar Ortaç falan.
<clears throat> Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulallah, yansın ya Resulallah. Onu bilmem ki ben.
Farklı var mı hocam?
Seviyorum onu.
Ben böyle dans patlatacağım burada.
Dans yapmak istiyorsun. E, o zaman e, YouTube'dan koyman lazım.
Hocam. Ulan Emre bak. Rica ediyorum. Şunu kötüye kullanma. Lütfen. Efendim? Evet evet o biraz Emre şu an biraz ipin ucunu kaçırdı. Saldırıyor. Beni, beni sabote ediyor. Hocam buyurun. Serdar Ortaç. Aşk Yaralı Müzesi.
Ben o bil...
Oğlum bak küfür edip ban yiyeceğim ha. Hocam çok özür diliyorum. Ağzımdan kötü sözler çıkabilir.
Çıkmasına be sabret.
Vallahi sabredemiyorum artık. Elim ayağım birbirine dolandı yani ya. Hocam üstüme çok büyük olaylar dönüyor. Sizinle P K atabilir miyiz hocam?
Atmadık mı zaten?
Bir tane daha atalım hocam. Dayanamıyorum.
Sapancalı Hakkı. Nereden biliyorsun kurban?
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Zina yapacağım.
Abi dört tane şahit getirmen lazım.
Efendim hocam?
Adam e, bilgi veriyor da diyorum dört tane şahit lazım.
Zina yapacağım hocam.
Ya günahı rüyanda yapacaksın. Rüyanda niyet et, günah yok.
Bıçak kemiğe dayandı hocam. Saldıracağım yani. Sorun olur mu hocam size?
Hmm. Bize problem yok.
Sizde sıkıntı yok.
Yeter ki Rabbimizi unutmayalım.
Amin amin hocam.
Her an onu hatırlayalım.
Örnek veriyorum. Multiple zina yaptım. Fazla fazla. Bol bol zina yaptım. Sıkıntı olur mu?
Hiçbir şey olmaz. Ahirette cehennemde naneyi yersin. Başka bir şey olmuyor.
Sonra şey yaparsam.
Sonra oradan çıkıyorsun cehennemden. Sonra cennette binlerce sene insanın yüzü gözü böyle vücudu yanmış izlerden dolayı mahcubiyet yaşıyor cennette. Epeyce bir zaman cennet bahçelerinde, caddelerde gezdikten sonra Resulullah geliyor. Ya Resulallah, bize Allah'a dua et de bizim de yüzümüzdeki yanık lekelerini gidersin.
Ben söylerim.
Yes. Do you make control? Yes.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Ne yapayım, hocanın sesi az. Burayı yükseltmek zorunda kaldım.
Telefona gel. Orada
Ana hesabın ismi ne hocam?
belki bilirsen. Bak hangisi bizim telefon, en kaliteli telefonum. Ha bunda şey yok.
En kaç, kaç tane telefon var Allah aşkına ya.
Şimdi ben en eski telefonları kullanıyorum. Belki o on yıl telefonum var. otuz iki gigabayt çok yavaş hareket ediyor. Onda da yedek hesaplarım var. otuz iki gigabayt diyorlar ya eski.
otuz iki iyi hocam.
Evet.
İyi yani.
Samsung.
Paralar akıyor tabii.
Yok mu o yüz elli lira veriyorlar. <laughs> Gerçekten. <laughs> Şeyi atayım sana.
yüz elli bin dolar.
yüz elli, yüz elli, yüz elli lira veriyorlar telefona.
Hmm.
Mesela şu telefonum var. Bunu üç bin beş yüz lira aldım üç sene önce. Şu anda iki yüz elli veriyorlar geçen sene. Ekran diyor hocam yanmış hocam diyor ya kimse satamayız. Veriyorlar geçen sene. Yarım saatten sonra dayanmıyor. E, kıpkırmızı oluyor. Hemen buzdolabına koyuyorum. Poşete koyup <laughs> rahatlıyor. Tekrar getiriyorum <laughs> ekrana. Evet. Evet.
Tamam hocam. O hesabı atayım o zaman.
Şimdi
O, o hesabı atayım. Orayı nasıl atacağım hocam?
şimdi elli iki nokta dokuz K hesabım var orada. E, ana hesabım.
Hı hı.
Hoca Hafız otuz beş.
Santim.
Evet otuz beş üç nokta. Lan ne sant santim ne değil oğlum ya, yanlış yazma. otuz beş santimde yirmi beş santim yazıyor. Tövbe estağfurullah. yirmi beş otuz beş.
Yozgat yarra, Yozgat yarra. Evet abi, Yozgat.
Hoca Hafız otuz beş. Bir de bir tane de adı var hesabın. Hoca Hafız otuz beş nokta İstanbul nokta otuz dört santim yirmi beş. Ama otuz beş yazdığımı çıkıyor hesap.
Tamam hocam. Hoca Hafız otuz beş.
Hoca Hafız otuz beş.
Ben bulacağım sizi hemen. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Hemen sizi bulacağım. yirmi beş mi otuz beş mi karar veremiyorsunuz anladım. otuz beş galiba anladığım kadarıyla.
Yok ilk otuz beş, yirmi beş en sondaki. İlk otuz beş.
Tamam. Tamam. Aa bir dakika hocam. Bir konuşur musunuz?
Alo.
Aa hocam sizin ses iyiymiş.
Selamun aleyküm.
Ben kulaklığın sesini az yapmışım. Yemin ediyorum ben beyinsizim ya hocam.
Olabilir. Yani e, getir götürden beyin isteyebilirsin acilen. altı saate getiriyorlarmış.
Az ama çok az, beyin olayı az hocam ya. Vallahi billahi.
Yes.
Şimdi kaç santim hocam?
What's happened? What's happened?
Özel değilse.
Bizim bir yetmiş bizim santim.
bir yetmiş mi boy?
Hı hı.
Ay maşallah be.
İbrahim. Günaha girmeli o.
Müşrik, müşrik korkutan cinsten mi hocam?
Müşrik Allah'a ortak koşan, yani Allah'a müşrik Allah'a inanıyor.
Hı hı.
Diyor ki Allah ya Muhammed müşriklere sorsan ki gökleri yerleri kim yarattı? Derler ki Allah yarattı.
O zaman şöyle diyelim.
Peki neden o putlara
Kafir korkutan cinsten mi hocam?
kafir inkar eden tipte kafir iki anlama geliyor.
Münkir?
Biri nankör, biri nankör.
Münkir?
Münkir inkar eden, münkir inkar eden anlamına geliyor. Kafir hem inkar eden bir de nankör anlamına geliyor. Yani nimeti örtüyor. Yaptığı iyilikleri e, gale almıyor. Adama diyelim bir sürü yardım edersin.
Rusiyada olanlar çıxın dərhal oradan.
Bir yerde e, dallanırsın, çay içeceksin.
Putinin bağışçısını sikəcəklər.
Adam çaya bile çağırmaz seni.
Qurunun oduna
İşte adam yerine koymaz.
Melas'cığım çok teşekkür ederim. Dördüncü ayını kutlamış. Kesesine bereket aşko. Testi geçtik mi hocam? İyi miyiz şu an?
Senin sesin zaten iyi.
Yok yok testi.
E, tabletin
Bilgi testi. Siz bana bilgilerimi sorun. Dini bilgiler te- testi yapalım.
evet İslam'ın şartı kaçtır lo?
Beştir hocam.
Sayar mısınız?
Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
Ömürde bir defa yapılması gereken ibadet hangisidir?
Hac.
Güzel. Efendime söyleyeyim. yüz kilo patatesi çıktı. Patates ürettiniz. Ne kadar zekat vereceksiniz?
yüz kilo mu?
Evet.
İki buçuk kilo.
Bilemedin.
Kırkta bir hocam.
Bilemedin. Kırkta bir hak geçer olmaz. Kırkta bir altınla efendim para da geçerli. Yani yüzde iki buçuk, kırkta bir paranız varsa, altınınız varsa.
Yüzde yirmi mi? Yirmi kilo.
Yüzde yirmi evet. Beşte bir.
Yirmi kilo tamam, ben patates olduğunu duymadım. Buyurun tekrar.
Patates, soğan yani e, zirai mahsullerde
Hızlı sor, combo yapacağım hocam.
öşür diyorlar. Evet. Ramazan ayında sakız çiğnemek orucu bozar. Herkes bana sor. Ben de sana sorayım. İntikam alıyor milletten.
Bozar. Aromalı mı?
Aromalı diyelim.
Bozar, her türlü bozar.
Peki bir kadın yemeğin tadına baksa, tuzlu mu, ekşi mi, tatlı mı diye.
Bozmaz. Bozmaz.
Peki niye? Ya yemeğin tadı sakızdan daha mı etkili?
Hayır, çünkü uygun miktar bakması gerekiyor.
Daha mı etkisiz? Hı hı.
Bozmuyor hocam.
Arkadaşlar aslında sakız, sakız, ağızda daha doğrusu sakız demeyelim arkadaşlar. Sakızı millet e, bahane ettiler. Dalga geçiyorlar insanlar. Genelde bunu soruyorlar. Mesela geliyor çocuklar, E, evladım var mı sorun? Var hocam, var hocam. Hemen ilk önce sakızı soruyorlar. E, evladım diyor, Ramazan'a daha çok var. Şu anda niye gerek var sakız? Yani adet oldu öyle. Arkadaşlar ağza alınan bir madde ne olursa ekşi, tuzlu, dolu veya az orucu bozmaz. Orucu bozması için şart olan şart olan boğazdan aşağı girmesi lazım.
Kalın. Tamam.
Evet.
Boğazdan aşağı girmediği sürece sıkıntı yok mu hocam?
E, yukarıdakiler orucu bozmuyor arkadaşlar.
Hocam önemli.
Evet, onu kaydet.
Yaz, yazdım bunu.
Evet. Bir zaman ben ilk şey TikTok Tik, TikTok'a girmiştim.
Kalın olsa hocam peki böyle ağzı dolduracak cinsten.
İşte iki haftalık. Bir tane Cağla diye bir kız vardı.
Hı.
Hala yayına devam ediyor şimdi. Bikiniyle gelmiş, birden geldi önüme.
Çok iyi.
Çok kalabalık. sekiz yüz kişi var böyle. Bikiniyle şey Ramazan'da şeyin kenarında yatıyor, havuzun kenarında.
Süper.
Hocam başladı. Hocam. Dedi buyur kızım. Hocam dedi, ben bu havuza girersem dedi orucum bozulur mu? Yok be kızım dedim. Havuza girerken oruç bozulmaz da dedim. Havuz sana girerse oruç bozulur dedim.
Çok iyi. Çok iyi.
<laughs> Bütün Erzurum'da şey olmuş.
Çok iyi.
Sonra gittim Erzurum. Ya hocam nasıl dedin öyle bir lafı, nasıl aklın? Dedim valla aklıma geldi. Şeriata göre öyle yani. Havuz insana girmedikten sonra oruç bozulmaz.
Lafı gediğine patlatmışsın hocam ya.
Sonra şimdi arası yine yayına geliyor. Dua istiyor benden.
Arkadan dübürden değil mi hocam? Dübürle, dübürden girince oluyor sıkıntı.
Ya oradan kolay kolay girmez be buradan. Yani ağzı burundan girebilir. Bazı insanın kulakları kulakları yani o şeydir hani o sapık insanların şeyinden girebilir.
Nasıl neler neler var hocam bir bilseniz aman diyeyim. He.
Sapıkların şeyleri biraz şey oluyor.
Gevşek olur. Gevşek.
Gevşek oluyormuş. Kumar.
Siz biliyorsunuz hocam. Siz
Çünkü sapıklar namazda kılmadığı için e, odayı iyi saklamıyorlar, korumuyorlar. E, namaz kılanlar koruyorlar. Yani edep yerlerini namaz kılmadığı zaman adam korumadığı için de orası biraz delme takılma yer oluyor. Herkes giriyor oradan. Su da giriyor, böcek de giriyor. Yani her şey giriyor.
kulağa kaçan girer hocam.
Rabbim e, o arkadaşlarımıza da hidayet versin diyelim arkadaşlar. O da bir arkadaşlar günahtır. İçki gibi, kumar gibi, zina gibi o da bir hastalıktır arkadaşlar.
Daha büyük müdür daha mı azdır hocam peki?
Çap, çapkınlık efendim.
Daha büyük müdür daha mı azdır dübürden pompa?
Ya o ya lanetlik bir şey. Yani bir insan bir erkek bir kadınla zina etse lanetlik olmaz. Tövbe etse Allah kabul eder ama öbürünü yapan insanın tövbe etse olur ama tövbe etmesi çok kolay değil insan.
Hmm.
Genelde edemiyorlar. E, çünkü lanete uğruyorlar. Çünkü bu iş çok büyük bir E, bırakmak istese de çünkü e, diyor Allah Teala Kur'an'da diyor hatamallahu ala kulubihim.
Bırakamazsın diyorsun yani. Bir kere başladıktan sonra.
Onların diyor kalplerine biz mühür vururuz. Ne zaman? Epeyce bir zaman am- amcası der, dayısı der, teyzesi der, kız arkadaş ya yapma. Ya, ayıptır, günahtır derler. Onları bile bile teper
Ama nereden bilecekler ki hocam onu dübürden pompaladığını?
ya bir şekilde öğreniyorlar. Yani akraba mutlaka. Şu anda zaten bu sosyal medyada olan bütün şeyleri mutlaka bir şekilde biliyor insanlar. Ya unutuyor şifresini, giriyorlar oradan öğreniyorlar ne nane karıştırdığını. Artık yani kolay kolay insanlar yaptıkları gizli kalmıyor arkadaşlar. Bu açıda dikkat etmek lazım kardeşlerim. Ailenizi mahcup etmeyin arkadaşlar.
Değişeceğim ya, şifremi değişeceğim ben de hocam.
Elden geldiği kadar dikkat edin arkadaşlar yani.
Hatırladığım bir şeye geçeceğim.
Yani ummadığın e, yerde başın sıkıntıya girebilirsin. Güzel kardeşlerim. Dikkat edin inşallah.
Eyvallah hocam. Vallahi ufkum açıldı ya.
Bugün bir anlattı. Bugün bir anlattı ağlayarak.
Hocam alkol peki? Alkole ne diyorsun?
Ya alkol en azından alkol içen insan çok sarhoş olursa bazı sarhoş olanlar çok güzel insan oluyorlar. Tatlı, mülayim, yumuşak böyle eşine karşı aşkım, bir tanem, canım, ciğerim diyor. İçtiği zaman bazıları e, canavar oluyorlar. Mesela bizim e, Kastamonu'dan bir arkadaş vardı benim komşum. Cumartesi pazar olduğu zaman e, hanımıyla çocuklar evden kaçardı. İki gün eve gelmezlerdi. İçiyordu.
Oo.
Baltayla kovalıyordu çocukları. Ama pazartesi olduğu zaman kibar bir insan, evliya gibi adam.
Siz hiç kullandınız mı hocam?
Git abi efendim ya biz hocalar kolay kolay kullanmaz.
Siz...
Yani ben ya
Ya olur olur hocam. Siz de insansınız yani. Yanlışa düşmek şaşar beşer ya.
yani hocaların maaşı düşük zaten. O kadar yüksek paraya nasıl versin adam yani?
Hocam ben de demiyorum Dom Perignon açtırın demiyorum kulüpte yani.
Ayran, ancak ayran.
Ne bileyim şöyle çakmışsınızdır kenarda köşede kalmış.
Figen kızım özür dilerim. Var mı bir sorun kızım? Evet tamam. Teşekkür ederim. Hak geçmesin. Bekliyorsun orada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Kullandınız mı hocam? Şimdi sorumuza geri dönelim. Geçtirdiniz biraz konu çünkü.
No, no. No. No.
Hiç yok.
I don't kullanmak. İçki. <laughs>
Tamam, not al. Paf var mı peki hocam? Üfleme.
Üfleme sigara içiyorum.
Yani şu an kullanıyor musunuz?
Ama yani ne kadar bakayım. Aşağı yukarı on gündür kullanmadım. Biri gelir yanımda içerse, e, adama da nazım geçerse bir tane alırım. Çünkü doktor tavsiye etti bana sigarayı. Asker ocağında çok burnum kanıyordu. E, çok sportif bir insandım. Çok koşardım.
Hı hı.
beş kilometre bittiği zaman burnum kanardı. İşte yüzbaşı götürdü. Tahliller yaptırdı. Gittik. Efendime söyleyeyim. Yüzbaşı dedi ki üsteğmene. Üsteğmen dedi, dedi. Buyur komutanım. Bu dedi bizim bölümümüzün hocasıdır. Çok burnu kanıyor. Hemen bunun işine bak dedi. Tamam komutanım dedi. Tahliller, filmler çekildi.
Dedi ki komutanım bu e, aleykümselam kızım hoş geldiniz. E, dedi bu hoca dedi komutanım yobaz bir aileden geliyor dedi. <laughs> Benim için yüzbaşıya.
Aha.
Sus oğlum dedi. Bu bizim hocamız dedi. Özür dilerim komutanım dedi. Dedi hoca, komutanım dedi. Yobaz bir aileden geldiği için dedi.
Bu benim kaderim bu.
Bunlar da sigara içen hiç yok dedi.
Bu benim kaderim.
Hiç dedi ciğerleri lekelenmemiş.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Çok temiz. Buna dedi üç tane sigara içir, eşek gibi koştur bunu dedi bana. Benim için. Yine yüz, yüzbaşı kızdı üsteğmene. Öyle diye diye. Sonra tamam dedi yüzbaşı. Dedi ki hoca sigara kullanacaksın. Günde üç tane fazla değil dedi. Üç tane kullandım el bir hafta kadar sonra burnumun kanaması durdu. Hocam. Asker ocağında böyle içtim.
Dinliyorum hocam, kulaklığım takılı.
Ele üç tane üç tane içtim asker ocağında. Bir hafta on gün devam ettim. Tamamen durdu burnum kanaması. Artık ne kadar koşsam burnum kanamıyordu arkadaşlar. Askerden geldim. Ee, İstanbul Çatalca'nın Murat Bey köyüne arkadaşlar. Murat Bey köyüne imam oldum. Ee, bahçesi vardı. Hemen bir de bahçeyi bir kazıyım arkadaşlar. Bahçeyi kazdım. Yarım saat terledim. Yine burnum kanadı. Anladım ki sigaraya devam. E, şimdi arkadaşlar yani çoktan beri kanamadı. Belki on on beş seneden beri kanamadı. Ama sigara arkadaşlar bazen ayda bir tane içiyorum. iki ayda bir tane. Bazen ayda beş on tane. Yani doktorun dediği her gün üç taneyi her gün üç tane devam edemiyorum çocuklar. Figen ne dedi?
Hocam ne diyorsun?
Evet.
Ne diyorsun?
Neye?
Şuna?
Çok parlak abi. Rahatsız edici.
Kötü mü?
Yani yaşlı insanlar için e, gözleri e, has.
Arka plan olarak hocam.
Efendim kızım.
Arka plan olarak.
Arka plan çok kötü yani.
İki tane manita indiremez miyiz hocam şuradan?
Çok beyaz. Vallahi bir tane sarımsı kahverengi bordro gibi. Onlar gözleri rahat. Mesela şu an gömleğin çok rahat. O renkte olan şeyler gözleri saatlerce on saat bak ekranı bir şey olmuyor.
Hocam sizin o yerindekini buraya alsanız bir üçlü P K şekli.
Hanım kızım bu tarafa gelme şansın var mı?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Ee, you may ask questions.
Hocam İngilizce de çok iyi ya. Maşallah.
Yes. I'm listening you.
Hocam elinde tuttuğun, elinde tuttuğun kablo kulaklık Müslüman üretimi mi?
I don't know.
Ne diyor hocam? Ağır mı konuşuyor? İndireyim mi ona? İngilizcem çok iyi bu arada.
Diyor ki,
Hocam sesimi ona verin.
diyor ki bu kablo diyor.
Sesimi ona verin. Siz verin, ben konuşurum hocam.
Ona verme şansım yok. Çünkü o da motorun üzerinde konuşuyor.
O bana versin hocam.
Kızım nereden konuşuyorsun?
Motorun üstünde.
Orada konuşuyorsun.
Evet.
Tamam.
Gelsin benim motorun üstünde konuşsun hocam.
Ee,
Üst perdeden size hiç kimseye konuşturtmam ha.
kızım sen where are you from'sun?
Turkish, Turkish.
Turkish from. Good.
O zaman niye İngilizce konuşuyormuş hocam?
Are you Muslim?
Sormamda sakınca yoksa.
Are you Muslim or Christian?
He, muz, muz. Kabuklu muz.
Kabuklu musun? La biz Müslüman sorduk, kabuklu, kabuklumuz ne oluyor Hüsam?
Kabuklu muz mu? Oo hocam.
Kabuklu muzum diyor.
Trans hocam o.
Ne?
Trans.
Tran ha, transit geçiyor yani. İstanbul, Erzurum. Tamam.
Şey.
Anlaştık.
Hocam,
Efendim kızım?
senin nenesi çılgın birine benziyor.
Nenesi çılgın. Vallahi ben nenem kızım ölmüş kızım. Allah kanı kanı rahmet. Nenem kızım gördüm ben rüyada e, öldükten sonra.
Tamam, onun çılgınlığı sana geçmiş.
Ya nenem çok hasta bir insandı. Çok uğraşırdı bize dua öğretmeye.
Tamam hocam, işte onun çılgınlığı size geçmiş.
Evet. Ya Rabbi, ya Allah, ya Muhammed, ya Gavs.
Ananı avradını senin var ya.
Yusuf Mahit. Abi şey alırsın, ne diyorlar o hani? Şu arabayı kaldırıyor, onun adı ne diyorlardı?
Kirko.
E, kardeşim yani kırk öyle kaldırabilirsin canım. Yani kaldıramıyorsan dediğin aletleri.
Hocam saplıyorsunuz ha. Vallahi maşallah ya.
Hocam çirkoyu neyle kaldırıyoruz?
Yani adam kaldıramıyormuş yani evdeki şeyi. Ee, bir arızalı motor arızalı motoru varmış kızım.
Fatını mı kaldıramıyor?
Değiştirecekmiş onu. Ben de dedim ki şey olsun.
Bu ne demek ya?
Kırka.
Onun horozu ötmüyor.
Arda, evladım İslam dini bir adama çamur atmak için dört tane şahidin olması lazım. Resmin olmadığı için beş şahit getirmen gerekiyor. Çünkü karanlıkta bir adam. Ne olduğun belli değil.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
Hocam şuraya iki tane manita alıp izdivaç yapsak. İkimize ikimiz.
Olabilir.
Hocam!
Yes!
Ya sen beni duymuyor musun? Şu kulaklarını bir aç ya.
I am listening you.
Ben ekleyemiyorum. Niye ya?
He hocam, aynen ondan.
Why do you...
Yes yes.
Bağırıyorsun ne demekti ya Hüsam?
Why are you yelling at me diyeceksiniz hocam.
Bağırıyor. Why, why are you?
Yelling at me.
Yalın yatma. Da başka bir şey yapmasın.
Shouting de diyebilirsiniz hocam.
Please. Don't shout me.
Dudaklarına ruj mu sürdün?
Don't shout me. Please.
S H O U T hocam. Scream de diyebilirsiniz çığlık olarak.
Hoca!
Süprek yapma.
Hocam o benim mikrofonu ona versenize, eko yapmasın, o arkadan gelir onun ensesine.
Zaten görünmüyor ki bu kız mıdır yoksa bayan mıdır belli değil.
Ha, tamam abi. Kablolu hocam, o kablolu.
Hocam sor, bir sorar mısınız kablolu muymuş? Çünkü ben öyle bir hissiyat aldım.
Nasıl kablo ne demek? Kızım kablo var mı sende?
Hocam senin bıyığını osurayım ben.
Lan oğlum sövdü bana kadın.
<laughs>
Yani böyle sende de kablo var mı? Böyle mi konuşuyorsun diyor.
Benim dediğimi söyle hocam.
Var var, sanki.
Çünkü sesin çok net geliyor kızım ondan.
Evet. Her gece elimde.
Tövbe estağfurullah. E doğru, benim de elimde de.
Hocam boş verin, bunların ne olduğu belli değil ya. Salla gitsin hocam ya.
Kolay gelsin hocam. Fazla şey yapma, ben uzamasın.
Evet, rövanş.
<laughs> Niye öyle dedi onu da anlamadım yani.
Diyor ki ban yersin hocam, dikkat et diyor.
Hiçbir şey olmaz hocam.
İyi çocuk ya.
Hiçbir şey olmaz. Allah'ın izniyle.
Kalbi temiz bu kızımızın. Bu kızım evlensin, doksan sene hiç kavga etmeden geçinebilirler.
Benle mi? Benden o mu?
Evet hocam, ben, beni okur musun hocam? Bana bir kısmet açılsın.
Evlenmek mi istiyor?